Bu videoda İntelli Yazılım tarafından geliştirilen bir envanter yönetim sistemi olan CityCo yazılımını tanıtacağız. CityCo, kent varlıklarının akıllı ve ortak bir arayüzde depolanmasını ve yönetilmesini sağlayan web ve mobil destekli bir envanter yönetim sistemidir. Kentlerdeki ağaç, tabela, bank, çöp kutusu, bisiklet durakları gibi kamusal alandaki ortak varlıkları harita üzerinde gerçek koordinatında göstermeyi ve bu varlıklar ile ilgili yapılan tüm operasyonları yönetmeyi sağlar. CityCo, özellikle belediyeler, kamu kurumları ve sahada hizmet veren, inşaat, maden ve temizlik gibi işler yapan şirketler için tasarlandı. CityCo ile konuma dayalı kent envanteri, kent rehberi, envanter ve eksik tespiti yapabilir, envanterlerinize ait operasyonları yöneterek bu operasyonları raporlayabilirsiniz. CityCo'yu diğer sistemlerinize entegre ederek afet hazırlık envanteri gibi işlemleri de yapabilirsiniz. Dilerseniz envanter verilerinizi diğer kurumlara açabilir ya da vatandaşlarla paylaşabilirsiniz. CityCo, envanter sisteminizdeki kent varlıklarına ait tespit, bakım, temizlik gibi periyodik operasyonlar ile onarım, montaj, değişim gibi ihtiyaca dayalı operasyonları kolaylıkla yönetebilmenizi sağlar. CityCo ile kent envanterlerinizi mobil ve masaüstü ortamlarda en iyi şekilde yönetin. Envanterinize ait QR kod ile operasyonlarınızı kolayca yönetin. Sorumluluk alanınızdaki kent varlıklarında yapılan operasyonları gösterge panellerinde takip edin. Envanter raporu ile kent varlığınızda yapılan bütün operasyonları raporlayın. Kent varlıklarınızı 360 derece panoramik görüntülerde gözlemleyin. Envanterlerinize ait görüntüleri depolayın. Saha çalışanlarınızın sorumluluklarını yerine getirdiğinden emin olun. Kent varlıklarının şehir tasarımına uygunluğunu test edin. İstatistik panelinde envanter sisteminizde bulunan şehir varlıklarına ait istatistikleri görebilir, dilediğiniz envanter tipini şehir bazında listeleyebilirsiniz. Detaylı bilgilerini görmek istediğiniz envanter türünü harita üzerinde seçerek envanteri 360 derece panoramik görüntülerde görüntüleyebilir, ek dosyalarını indirebilir ve yapılan operasyonları görüntüleyebilirsiniz.
Operasyon menüsünden envanterlerinizde yapılan operasyonları görüntüleyebilir, saha çalışanlarınızın yaptığı işlemleri listeleyebilirsiniz. Tüm bu işlem ve süreçler hakkında daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.